Bugün okulda zorbalığa uğrayıp ölüme giden başka bir çocuğun hikayesiyle karşınızdayım. Bir önceki aylarda Belçika'da yaşanan Sanda Dia olayından bahsetmiştim. Bu seferki korkunç olay Çin'de yaşandı ve kurban sadece 13 yaşındaki bir ortaokul öğrencisiydi. İsmi kamuoyuna açıklanmayan ancak Wang soy ismine sahip 13 yaşındaki bir çocuk Hebei şehrinde okuyan bir öğrenciydi. Hayatı hiç kolay değildi çünkü annesi ve babası şehirden uzakta başka bir yerde çalışıyordu. Wang'a teyzesi, büyükanne ve büyük babası bakıyordu. Babası uzakta bir sahil eyaletinde çalışıyordu ve aylarca eve gelemiyordu. Uzun süre yok olmadan önce oğluyla sadece kısa süreli vakitler geçirebiliyordu. Wang için bu çok normaldi. Bu şekilde yaşamaya alışmıştı. Ama normal olması zorlanmadığı anlamına gelmiyordu. Hayatı hakkında çok az şey bilinse de sakin bir çocuktu. Dikkat çekmeye çalışmazdı. Abuk sabuk konuşmaları yoktu. Ama ona yapılanlar akıl alır gibi değildi. Çok korkunç şeyler yaşadı. Sessiz bir çocuktu, arkadaşı yoktu ve hiçbir zaman uyum sağlayamıyordu. Ve bu yüzden zorbalığa uğramaya başladı. Bunlar basit alaylar ve sadece hakaret ve benzeri olaylardan ibaret değildi. Çok zalimceydi ve onu ciddi derecede yıpratıyordu. Ruh sağlığı çok kötü haldeydi ve sosyal medyada depresif paylaşımlar yapmaya başladı. Mesajları çok kasvetliydi. Daha sonra bir sınıf arkadaşı onun artık yaşamak istemediğini söyledi. Henüz 13 yaşında hayatının en başında olmasına rağmen umudunu yitirmiş gibi görünüyordu. Bunun bir sebebi de sınıfındaki 3 tane çocuktu. Zhang, Li ve Ma. Onu sorun çıkarmakla, alay etmekle kalmıyorlar, ona işkence ediyorlardı. Wang'ın hayatını cehenneme çevirdiler. Ondan sürekli bir şey istiyorlar, parasını alıyorlardı. O ise sadece onların dediklerini yapıyor ve gününü kurtarmaya çalışıyordu. Onlara istediklerini verirse en azından o gün ona bulaşmayacaklardı. Bu durum artık rutin hale geldi. Wang her sabah büyük babasından para istiyordu ve kimse sebebini sormadı. Wang'ın ne yaşadığını fark etmediler. Ne ailesi fark etti ne de başka biri. Okul da bu durumla ilgili bir şey yapmadı. Ya bilmiyorlar ya da görmezden geliyorlardı. 10 Mart 2024'te Wang evden tek başına ayrıldı ve saatler geçmesine rağmen geri dönmedi. Ailesi endişelenmeye başladı. Telefonlarını açmıyordu ve kimseye söylemeden asla ortadan kaybolmazdı. Endişelenen aile artık paniğe kapılmaya başladı ve o gece daha fazla vakit kaybetmeden polis karakoluna gidip kayıp bildiriminde bulundular. Wang öylece kaçmazdı. Bir şey olmuş olmalıydı.
Polisler ertesi sabah hemen araştırmaya koyuldular ve ilk yaptıkları şey okula gitmekti. Wang'ın okuluna uğrayıp arkadaşlarını sorgulayacaklardı. Onu kimse görmemişti ve ona zorbalık yapan Zhang, Ma ve Li üçlüsü de onu görmediklerini iddia ettiler. Diğer arkadaşları Wang'ın son zamanlarda iyice içine kapandığını ve kimseyle iletişime geçmediğini söylediler. Bir an soruşturma çıkmaza girmiş gibi görünse de beklenmedik bir şey oldu. Bu zorba üçlüsünün arasından Ma adlı çocuk polislere doğru yürümeye başladı. O sırada sesi titriyordu ve onlara arkadaşlarının Wang'a çok korkunç bir şey yaptıklarını söyledi. Polisler şüphe veya tereddütle vakit kaybetmediler. Wang'ın nerede olduğunu bilmek zorundalardı. Ma polisleri bir seranın oraya götürdü ve Wang'ı buraya gömdüklerini söyledi. Polisler gösterilen yeri kazmaya başladıklarında dehşete düştüler. Wang'ın her yeri morarmış, kanlı kaplı ve tanınmaz haldeydi. Yüzü zar zor seçilebiliyordu ve hayatını kaybettiğinde bile yapayalnızdı. Zhang, Li ve Ma üçlüsü 10 Mart'ta Wang'ın sadece parasını almak istemediklerine karar verdiler. Başka bir şey deneyeceklerdi. Wang'ı kendileriyle gelmeye zorladılar. Artık ona ne dedilerse gitmekten başka çaresinin olmadığını hissetti. Güvenlik görüntüleri dördünün de scooterla uzaklaştığını gösteriyordu. Zhang ve Wang aynı scooter'da, Li ve Ma ise onları takip ediyordu. Aslında çok fazla uzağa gitmediler. Wang'ın evinden sadece 100 metre uzaklıkta bir ana yolun kenarında terk edilmiş bir seraya uğradılar. Onlara göre burası harika bir seçimdi. Dışarıdan kimse onları göremez ve duyamazdı. Seraya girdiklerinde Wang'ı hemen köşeye sıkıştırdılar. Bu daha önceden yaptıkları bir şeydi. Onu sıkıştırıp para isterlerdi. Eğer parası yoksa ona dayak atmaya başlarlardı. Bu durumdan sıkılınca da çekip giderlerdi. Yeterli olacağını düşünerek cebindeki parayı onlara verdi. Ama onlara artık bazı şeyler yeterli gelmiyordu. İçlerindeki bu karanlık şey ya da öfke onların birazdan daha fazlasını yapmalarına sebep olacaktı. Üçünün arasından en saldırgan ve nispeten daha uzun boylu olan Zhang'tı. Yakında bulunan paslı bir küreyi alıp Wang'a vurmaya başladı. Bundan sonraki kısımda kesin olarak tek bir şey var. O da Zhang ve Li'nin hiçbir şekilde durmaması. Onu acımasızca dövmeye başladılar. Ona defalarca vurdular. Artık derisi yüzülmeye, kemikleri kırılmaya başladı. Ama onlar vurmaya devam ettiler. Wang ne kadar çığlık atsa da ne yazık ki onu duyan hiç kimse yoktu. Ma bütün bunları görünce dona kaldı. Zorbalığın bir parçası olsa da işlerin bu kadar ileri gideceğini düşünmüyordu. Bu yapılanlar daha öncekilerden çok farklıydı.
Ve onları durdurmak yerine koşup kaçmaya başladı ve bu olan bitenle ilgisi olsun istemiyordu. Ama Zhang ve Li tekrar tekrar vurmaya devam ettiler. Ta ki Wang hareket etmeyi bırakana kadar. Wang'ın bedeni resmen paramparça oldu. Başka birisi olsa paniklerdi. Ama onlar hiç paniklemediler. Hatta bunu bir fırsat olarak gördüler. Wang'ın telefonunu alıp WeChat hesabındaki 191 yeni kendi hesaplarına aktardılar. Bu sadece 26 dolardı. Bir süre sonra onu orada bırakamayacaklarına karar verdiler. Seranın içinde sığ bir mezar bulunuyordu. Bunu önceden mi planladılar yoksa sadece bir tesadüf müydü bilinmiyor. Wang'ın cansız bedenini sürükleyip çukura indirdiler. Kırılmış iskeletin üzerine toprak attılar ve hiçbir şey olmamış gibi evlerine gittiler. Zhang, Li ve Ma hemen gözaltına alındı. Wang'ın soruşturmasını gizli tutmaya çalıştılar ama ailesi onun ölümünün perde arkasında kalmasına izin veremezdi. Wang'ın babası Çin'in TikTok versiyonunda oğluyla fotoğraflar paylaşmaya başladı. Wang'ın tatilde babasını ziyaret ettiği fotoğraflar bulunuyordu. Babası paylaşım yapmaya devam ettikçe olay kısa sürede tüm Çin'e yayıldı. İnsanlar bu olayın nasıl olduğunu kavrayamadılar. Tek bir yetişkinin bile bu olayı fark edememesi nasıl oldu? Bu şiddet nasıl bu hale geldi? Bu cinayet sadece bir suçtan fazlasıydı. Toplumun geride kalan bu çocuklara davranış şekli, okullarda zorbalığın ele alınmaması ve buna sessiz kalınmasıydı. Çin, 2021 yılında cezai sorumluluk yaşını özellikle canice ve zalimce olan cinayetler için 14'ten 12'ye düşürmüştü. Bu tür suçları işleyen çocuklar ömür boyu hapis cezasına çarptırılabilirlerdi. Hatta idam cezası bile alabilirlerdi. Grubun en acımasızı Zhang ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Cinayette aktif rolü olan Li ise 12 sene ceza alırken olay yerinden kaçan Ma ise ıslah evine gönderildi. Bu arada olayı ilk planlayan kişinin Zhang olduğu belirtildi. Mahkeme kararı kimseyi memnun etmedi. Çin halkı ikiye ayrıldı. Kimisi mahkeme kararının aşırı olduğunu, çocukların gelişmekte olup rehabilite olmaları için bir şans tanınması gerektiğini düşünüyordu. Diğerleri ise tam tersini düşünüyorlardı. Çünkü sadece Wang'ı dövmekle kalmayıp korkunç bir vahşet gerçekleştirdiler. Üstüne bir de soğukkanlılıkla onu gömdüler. Ma'nın bu olayların bir parçası olmasına rağmen olay yerinden kaçması da tartışıldı. Onun aldığı cezanın yeterli olmadığını düşünüyorlardı. Wang'ın davasından önce Çin'de zaten zorbalık vardı. Ancak son zamanlarda artış gösterdi. Sizce de son zamanlarda ülkemizde de artış göstermedi mi? Videolar, fotoğraflar paylaşılıyor ve sosyal medyada eğlence haline getiriliyor. Bu birçok çocuğun maalesef her gün katlandığı bir gerçek. Çoğu zaman aynı Wang'da olduğu gibi fark edilmeyen gerçekler. Zhang'ın avukatı son zamanlarda Wang'ın cinayetinin sadece bir dizi olaydan bir tanesi olduğunu söyledi. Bu durum Çin'de uzun zamandır çözülmemiş bir krizdi.
Ebeveynlerin bu konuda eksikliklerini vurguladı. Ebeveynler çalışmak için çocuklarını kendi anne ve babalarına bırakıyor, sonuçları da bunlar oluyordu. Florida Üniversitesi'ndeki sosyal hizmet görevlisi ve aynı zamanda yardımcı doçent bir televizyon programında bu konuyu ele aldı. Çocuk suçluların genellikle böyle bir suç işlemesinin rastgele kötü bir eylem olduğunu ve bunun sadece aile ve toplumsal başarısızlıklardan kaynaklandığını söyledi. Bu çocukların eksik, güçsüz ve yalnız hissetmesinden kaynaklanıyor. Evde güçsüz hisseden bir çocuk okulda bu gücü telafi etmeye çalışıyor olabilir. Bu çocukların ruh sağlığı sorunları düzgün şekilde ele alınmazsa suç işleme olasılıkları da artıyor. Bu durum sadece Çin'de ve ülkemizde değil, dünyanın her yerinde müthiş bir artış gösterdi. Sebebi de dijitalleşme ve sosyal medya. Siber zorbalık çocukların 7/24 karşılaşacağı bir sorun haline geldi. Wang'ın cinayetinden sadece bir hafta sonra başka bir okulda bir kız çocuğunu herkesin önünde darp ettiler. Bu çocuğun fotoğrafları ve videoları internette yayıldı. Ve olay okulun içinde müdürün ve öğretmenlerin olduğu yerde gerçekleşti. Ve buna rağmen hiçbir müdahalede bulunulmadı. Bu sadece fiziksel şiddet değil, aynı zamanda mental şiddettir. Bu yüzden burada okul çağında olan çocukların zorbalığın suçlusunun kendisi olmadığını bilmelerini istiyorum. Çünkü bir süre sonra ben kötü davrandım, beceremedim gibi düşünceler geliştiriyor olabilirler. Bunu kesinlikle gizlemeyin. Mutlaka öğretmenlerinize, rehber öğretmeninize ya da ailenize anlatın. Bu durumda ebeveynlerin de çok büyük rolleri var. Çocuklarınız size bir şey anlattığı zaman onları dinleyip anlamaya çalışın. Anlatmak istemezler, içlerine kapanırlarsa onları gözlemleyin. Aniden okula gitmemeler, huzursuzluk, dalgınlık, iştah kesikliği gibi şeyler yaşıyor olabilirler. Ama kesinlikle bir şey olmaz diyerek durumu küçümsemeyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vakada görüşmek üzere.